Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bizim toptan markette atıştırmalık abur cubur fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için değerli takipçilerim videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle Ülker Dankek var. Şöyle gördüğünüz gibi mozaik kek diyor. Bizim toptan marketlerde satış fiyatı on sekiz lira doksan beş kuruş adet fiyatı diyor. Devam edelim değerli takipçilerim. Ülker Dankek var, rulo pasta diyor. Şöyle bir ürün. Bunun da satış fiyatı yirmi üç lira doksan beş kuruş. iki yüz otuz gramı. Dankek Magna var mini şöyle. Adet fiyatı ise yirmi beş lira doksan beş kuruş. iki yüz on gramı. Albeni var şöyle bar kek diyor. Bunun da satış fiyatı kırk üç gram altı buçuk T L. Bizim toptan marketlerde. Devam edelim. Ülker Dankek var. Donut yirmi dört lira doksan beş kuruş yüz altmış iki gramı. Dankek lokmalı kakaolu var. Şöyle bir ürün. Satış fiyatı ise on yedi lira kırk beş kuruş yüz altmış gramı bizim toptan marketlerde. Evet, devam edelim fiyat araştırmaya ürünlerin. Ülker Alola var, gurme tatlı serisi diyor. Satış fiyatı on iki lira elli kuruş yetmiş gramı. Ülker Kekstra var, jelibon diyor, şöyle bir ürün. Bunun da satış fiyatı dört lira yirmi beş kuruş kırk gramı. Şölen Bombastik var yedi T L kırk gramı. Lupo Bar Kek var otuz gram. Satış fiyatı beş T L. Ülker Olela var, waffle kek diyor, şöyle bir ürün. Bunun da satış fiyatı yetmiş gram dokuz buçuk T L bizim toptan marketlerde değerli takipçilerim. Devam edelim. Kakao var iki lira doksan beş kuruş kırk gramı. Eti Popkek var çilekli. Bunun da satış fiyatı üç lira yetmiş beş kuruş. Bu da kırk gram. Bilginize. Devam edelim. Eti Pop var diyor çikolatalı doksan altı gram beş lira elli kuruş. Go. Eti Pie Cake var. iki yüz seksen beş gramı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle pop kek var, Eti'nin bir ürünü. Satış fiyatı yirmi lira elli kuruş yüz seksen gramı bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz. Şölen Ozma var beş T L'ye otuz gram. Brownie Gold var dokuz çarpı yirmi gram diyor yirmi T L. Ülker Hanım Eller var asort diyor, püsküvi diyor yüz elli gram ise on dört lira doksan beş kuruş.
Şöyle Torku'nun bir ürünü var. Enjoy Choco diyor. Muzlu. Satış fiyatı üç lira yetmiş beş kuruş, elli beş gramı. Bizim toptan marketlerde değerli takipçilerim. Fiyat araştırmaya devam ediyoruz. Ülker Saklıköy var yüz gram dokuz lira doksan beş kuruş. Ülker'in Saklıköy'ü var sütlü sekiz buçuk T L, o da yüz gram. Evet, devam edelim. Ülker Hanım Eller var on dört lira doksan beş kuruş, yüz elli gramı. Bizim toptan marketlerde atıştırmalık fiyatlar gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Ülker Biskrem var on altı lira elli kuruş, iki yüz gramı. Ülker High Life var altmış dört gram ise satış fiyatı dört lira doksan beş kuruş. Ülker Hanım Eller kurabiye var yüz kırk bir gram diyor on üç lira doksan beş kuruş. Ülker kremalı ronda var sekiz çarpı altmış bir gram otuz altı lira doksan beş kuruş. Halley var on dokuz lira kırk beş kuruş, bu da dört çarpı altmış dört gram. Ülker Choco Prens var üç yüz gram ise yirmi beş lira doksan beş kuruş. Choco Prens midi var onlu diyor on beş lira doksan beş kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi ürünü gösterdim. Ülker Choco Turta var. Şöyle bir ürün sekiz adet yazıyor. Bunun da satış fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruş, üç yüz gramı. Ülker Choco Prens var şöyle mini on adet diyor içerik olarak. Satış fiyatı ise on beş lira doksan beş kuruş, yüz altmış gramı. Bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz. Eti Burçak var sütlü krema yüz gram sekiz lira kırk beş kuruş. Eti Burçak sütlü var gene yüz on dört gramı ise dokuz lira kırk beş kuruş. Eti Burçak'ın püsküvüsü var sekiz lira kırk beş kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim bizim toptan marketlerde. Ülker Petibör püsküvi ise sekiz yüz otuz gram kırk yedi lira doksan beş kuruş. Devam ediyoruz. Ülker Petibör çifte kavrulmuş var dört yüz elli gram yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Etinin Sultani püsküvüsü var üçlü yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Eti Burçak ise üç yüz doksan üç gram diyor üçlü yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Adet fiyatları. Şöyle göstereyim. Eti Cin var on üç adet diyor üç yüz yirmi beş gram diyor. Şöyle bir ürün. Bizim toptan marketlerde satış fiyatı ise yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Devam edelim. Torku var tam yağ, yağlı püsküvi diyor yüz otuz bir gram beş lira doksan beş kuruş. Eti Cin var yüz on dört gram sekiz lira kırk beş kuruş. Eticin tekli çilekli yirmi beş gram ise iki lira on kuruş. Torku Turta portakal var yüz iki gram diyor beş lira elli kuruş.
Çizi var Ülker'in seksen iki gram diyor, sekiz lira doksan beş kuruş. Bu da kek krak yetmiş gramı ise bu da altı buçuk T L. Ülker çizi zeytinyağlı ise o da sekiz lira doksan beş kuruş. Eti susamlı çubuk kraker elli altı gram ise dört buçuk T L bizim toptan marketlerde. Eti pizza kraker var altı lira yirmi beş kuruş yetmiş altı gramı. Balık mini mısır krakerli kırk gram etinin bir ürünü dört lira yirmi beş kuruş. Ülker taç var yetmiş, yetmiş altı gram diyor altı buçuk T L. Altın Başak Gresini var yüz yirmi beş gram on altı lira doksan beş kuruş. Eti Kraks var daha da peynirli diyor. Bunun da satış fiyatı elli gram dört T L. Bizim toptan marketlerde. Eti Kraks peynirli çubuk kraker ise seksen gram beş T L. Evet doğrudur, seksen gramı beş T L Eti Kraks. Şöyle Eti'nin susamlı çubuk krakeri var yüz yirmi gram. Bunun da satış fiyatı dokuz T L bizim toptan marketlerde değerli takipçilerim. Devam edelim. Pringles'lar var yetmiş gramı otuz üç T L. Bu da otuz iki T L orijinali büyük olan yüz otuz gramı Pringles'ın. Şöyle bir Pringles var. Şöyle size ürünü göstereyim değerli takipçilerim. Bu da otuz dört T L yüz altmış beş gramı. Bizim toptan marketlerde. Korku fındıklı gofret var yüz iki gram on lira doksan beş kuruş. Ülker'in kat incesi var yüz on dört gram on üç lira doksan beş kuruş. Lupa var yirmi dört lira doksan beş kuruş. yüz seksen iki gramı. Bizim toptan marketlerde devam edelim. Eti Hoşbeş var yüz kırk iki gram on yedi lira kırk beş kuruş. Çizmeci Time Wafir Vastır diyor fındıklı altmış beş gram sekiz lira yetmiş beş kuruş. Satış fiyatı. Tadelle'nin küp gofret kremaları var iki yüz gram, adet fiyatı ise yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bizim toptan marketlerde. Eti bir dolu var otuz altı gram beş lira elli kuruş. Ülker rulo kat var dokuz kat diyor yirmi üç lira doksan beş kuruş yüz yetmiş gramı. Çizmecinin bir ürünü var. O da iki yüz elli gram, o da otuz beş T L satış fiyatı bizim toptan marketlerde. Şölen Ozmo var. Hoppo diyor çikolata kırk gram ise dokuz T L. Biskolata Mot var kırk gram dokuz T L. Bizim toptan marketlerde değerli takipçilerim. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Ülker çikolata baton fıstık otuz gram ise on bir lira doksan beş kuruş.
Fındıklı baton yedi lira doksan beş kuruş. Ülker'in bir ürünü bu da, şöyle göstereyim size. Ülker çikolatalı bitteri ise otuz gram, o da yedi buçuk T L. İnce uzun çikolata bunlar. Devam edelim. Bitter var, kare çikolata diyor altmış gram on üç lira doksan beş kuruş. Ülker'in Golden'i var, altın çikolata diyor altmış gram on sekiz lira doksan beş kuruş. Şöyle Ülker'in Antep fıstıklısı var on dört gram, o da üç lira doksan beş kuruş. Evet, Ülker Laviva var, şöyle bir ürün. Bunun da satış fiyatı otuz beş gram beş lira doksan beş kuruş bizim toptan marketlerde. Nestle'nin var bin dokuz yüz yirmi yediden beri yüzde altmış bitter diyor on sekiz lira kırk beş kuruş. altmış gramı değerli takipçilerim. Evet, devam edelim. Şöyle Ülker'in Kokostar çikolataları var dört çarpı yirmi beş on üç lira yetmiş beş kuruş. on sekiz lira doksan beş kuruşa da albenisi var. dört çarpı kırk gram diyor. Metrosu ise on beş lira doksan beş kuruş. Mini çikolata diyor, torbalı. Metro var Big üç diyor. kırk beş gramı ise altı buçuk T L bizim toptan marketlerde. Albeni'nin kırk gramı teklisi yani üç lira doksan kuruş. Çikolata kaplısı otuz altı gramı ise dört lira doksan beş kuruş bizim toptan marketlerde. Dido var frambuazlı diyor otuz yedi gram altı buçuk T L. Piko var çikolata on sekiz gram iki lira doksan beş kuruş. Ülker'in bir ürünü bu da. Mars çikolata var elli bir gram dokuz lira doksan beş kuruş. yirmi dört adet diyor ve üzerine dokuz buçuğa düşüyormuş. Eti kombo var. Şöyle beş adet. Bunun da satış fiyatı elli altı gram altı lira yirmi beş kuruş. Ülker mini milkshake muzlular var kırk bir gram beş T L'ye. Tofito tarzı bunlar değerli takipçilerim. Ülker Yuppo var. Jelibon on T L. Kremini var Ülker'in kırk dört gramı ise beş T L. Şöyle ürün gördüğünüz gibi bizim toptan marketlerde. Şöyle var bir kutuda Haribo var mini. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim size. Bayağı bir dolu kutu. Bunun bizim toptan marketlerde satış fiyatı yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. on gram diyor, yüz tane var diyor. Şöyle şeker var Rokka doksan gram doksanlı diyor. iki yüz yirmi beş adet satış fiyatıymış bizim toptan marketlerde. Ülker'in Lupo Lollipop'u var portakallı. Bunun da satış fiyatı iki yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş karma diyor. yüz yirmili. Evet, devam edelim. Haribo var, marshmallowlar var şöyle. Şöyle bir ürün göstereyim size değerli takipçilerim.
Bunun da satış fiyatı bizim toptan marketlerde on yedi lira elli kuruş yüz elli gramı. Evet, devam ediyoruz. Şöyle falım kutuda bir sakız var. Şöyle bir ürün. Gördüğünüz gibi falımın diş dostu diyor. Bunun da satış fiyatı yüzlüymüş. yirmi dört lira doksan beş kuruş bizim toptan marketlerde. Nazarım var. Nazar diyor. Ürün şöyle, aman değmesin, nazar değmesin diyor. Bunun da satış fiyatı otuz altı lira doksan beş kuruş. Bunun da içerik olarak yüz tane varmış. Bizim toptan marketlerde. Ülker'in yıldız sakızı var. Net yedi gram diyor. Ürün şöyle bir şey. Bunun da satış fiyatı bizim toptan marketlerde adet fiyatı iki lira yirmi beş kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve